Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Windows yediye Ethernet driver nasıl yüklenir size onu anlatacağım. Ethernet driver'ı yüklemeden önce bizim gerekli olanlar. Bir tane web sitesine gelip ona göre bilgisayarımızın markasına göre Ethernet'i kuracağız. Google Chrome'a gelelim. Buradan Toshiba Satellite diye benim bilgisayarım. Toshiba Satellite C sekiz yüz elli beşti. H A Satellite C sekiz yüz elli beş driver yazayım bir. Buradan şimdi drivers package nokta com diye böyle bir adres var. Bu siteden şimdi buradan Ethernet'i arayacağız. Graphics Driver geçip buradan Network Wireless Drivers yazan yer var şöyle. Buradan en üstteki et, Realtek P C Ethernet kontrole gir, şunu indireceğiz. Ona göre isminize göre kodu yazalım. üç üç on altı Download basalım. Şimdi burada Realtek Ethernet Win yedi yazdığına göre şimdi biz bunu kopyalanacak yerini ayarlayalım. Karşıdan yüklenenler kaydet. Şimdi var olan değiştirilsin. Ben daha önce yüklemiştim çünkü. Şimdi buradan ben daha önce Ethernet'i kurdum. Şimdi size kurulum aşamasını göstereceğim. Böyle bir klasör var gördüğünüz gibi. Buradan setup nokta exe'yi çalıştırıp burada şimdi ben de, ben de daha önce yüklü olduğu için bu yüzden şimdi ben daha önce kurdum ya arkadaşlar. Video çok uzun sürmesin diye ben size hemen gösterdim gördüğünüz gibi. Burada zaten ben Ethernet'i yükledim. Bu yüzden buradan kurulum sihirbazına hoş geldiniz diye bir ekran gelecek. O kurulum ekranında ileriye basarak yükle diyeceksiniz. Sihirbazı yüklemeyi sihirbaz yüklemeye Ethernet'i yükleyecek. Aynı şekilde kurulumu çık çıkalım. Aynı şekilde buradan kablosuz ağlar bile var gördüğünüz gibi. Ses sürücüleri, sistem chipset sürücüleri. Ben mouse sürücülerini daha önce yüklemiş. Şurada bir S N F işaretleme aygıtı diye bir logo var. Bu arada şu Intel grafik sürücüsünü ben daha önceden yüklemiştim. Yani et, yani update ile güncellenirken böyle bir simge çıktı. İsterseniz açayım göstereyim. Grafik özelliklerine gelerek şöyle bir şey geldi gördüğünüz gibi. Denetim Intel Graphics Grafik Medya Denetim Paneli. Gelişmiş temel modda yalnızca en sık kullanılan ayarları görüntülenir. Gelişmiş modda tüm ayarlar görüntülenir. Sihirbaz modu, sihirbaz modu ayarları yapılırken adım yollarını gösterir. Bir dakika, buradan grafik seçenekleri, Intel Graphics ya kontrol panel, grafik seçenekleri var gördüğünüz gibi aynı şekilde. Graphics Media Panel, grafik özelliklerinden bir gelelim. Burada grafik seçenekleri var. Temel modda yalnızca en sık kullanılan ayarlar görüntülenir.
Şimdi buradan istediğiniz böyle bilgisayarınızın markasına göre driver geliştirme, hard disk kontroller, U S B driver. U S B görmüyorsa eğer aynı şekilde şöyle bir kurulum yapacaksınız. Video çok uzun sürmesin diye ben daha önceden zaten yüklemiştim driverları. Böyle internet grafik şey kontrol paneli var. Buradan bir ekran çözünürlükleri ayarlarından gelelim. Ekran çözünürlüğü. Buradan gelişmiş ayarlarda internet grafik denetim paneli. Grafik özelliklerine tıklayınca da şöyle bir şey geliyor. Modlardan biri seçiliyor. İşte burada tüm ayarlar gözüküyor gördüğünüz gibi. Gelişmiş moddayız. Simgeyi ve görev çubuğunda göster dediğinizde böyle bir Intel Graphics Media Control Panel var. Böyle bir program update ile kurmuş kendisi. Şimdi aynı home menüsünden buradan bilgisayarınızın markasına göre driverları yükleyebilirsiniz. Hemen videoyu kısa çektim arkadaşlar. Bir süre videoyu bir süre gelememiştim. Çünkü o sırada bir yere gitmiştik. Ondan dolayı meşgul olduğum için gelememiştim. Yarın aynı yarın yarınki videoma görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.